İşte uzun zamandır beklenen o savaş geldi, gerçekleşiyor arkadaşlar. Burada 1000 tane Recep İvedik. Buradaysa 1000 tane Venom var. Bakalım Venom'ları yenebilecek mi Recep İvedik? Haydi şöyle güzel bir beğeni atın. Kanala abone değilseniz hemen abone olun ve bildirim zilini açın. Maçı başlattım çünkü. Evet arkadaşlar, şu anda Venom'lar Recep'e çok bir saldırıyor. Bine bin bir kapışma. Bakalım bu maçı kim kazanacak? Recep'in işi çok zor. Abi Venom'lar Recep'i yer bitirir. Ama maçın sonunda Venom'a sürpriz yapacağız. Recep kardeşimle ilgili. Evet şimdi arkadaşlar şu anda Recep'ler havada uçuyorlar peçete gibi. Oğlum biraz hareket edin Recep'ler, ne yapıyorsunuz ya? Adam ensenizden ensenizden vuruyor. Evet ama bir dakika dur bakayım. Oo arkadaşlar vay canına, inanılmaz. Recep'e bak ya, aslanım benim. Arkadaşlar Recep geride püskürtülse Venom'ları fena indiriyor. İndire Gandhi yapıyor. Abi böyle bir şey yok. Bak Recep deyip geçmeyin ha. Bak bir tane düştü abi. Yazık. Allah rahmet eylesin, El Fatiha. Şurada da bir sürü Venom'lar var. Arkadaşlar şu anda maç bayağı kızışmalı gidiyor. Yani Venom'dan da çok düşen var. Recep'ten de çok düşen var. Anlamadım ki kim kazanacak bu maça. Dediğim gibi arkadaşlar şöyle güzel bir like atmayı unutmuyorsunuz. Bakın like'lar ne kadar çok gelirse o kadar çok video gelir. Ben bakıyorum az like geliyor, o yüzden hiç içimden gelmiyor video yapmak. Ama sizin isteklerinizi yapacağım yani. Yorumlara yazın, tamam mı? Haydi bakalım. Şimdi arkadaşlar burada çok fazla Venom'u indirmiş Recep. Helal olsun. Bine bin kapışmada abi şu anda var ya, Venom baya baya Recep'i haşlıyor. İkinci yumruğunu yiyen Recep geri ayağa kalkamıyor arkadaşlar. Bir dakika, son anda bir hamle olabilir mi sizce? Bakın şöyle üst açıdan da göstereyim. Sanki son anda bir hamle olacak gibi Recep bir anda böyle bir şey yaptı. Venom'ların etrafını sardı arkadaşlar. Venom'un şu yumruğu vurdu mu fırlatma şeyi çok fena. Aha. Eyvah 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 eyvah. Eyvah Recep. Recep şu anda işi tersine çevirdi. Arkadaşlar vallahi billahi Venom'u çiğ çiğ yiyecek. Venom'u çiğ çiğ yiyecek arkadaşlar. Hemen şu kısma bakalım. Burada durum nedir? Abicim vallahi da billahi da Venom abi ayvayı yiyor arkadaşlar. Venom ayvayı yiyor. Recep fena bir taktik uyguladı ve Venom'ları resmen harcadı arkadaşlar. Evet, sümüklü mendil gibi buruşturdu, çöpe attı yani, öyle söyleyebilirim. Şuna bakar mısınız? Her tarafta arkadaşlar şöyle Venom'lar var. Vay canına be. Recep'ime bak, aslanım benim, koçum benim. Ve artık arkadaşlar son Venom'lar, gerçekten takdir ettim Reco'yu ama bir de Recep'i Hulk'la dövüştürelim. Madem Venom'u yenebiliyorsun, bakalım Hulk'u yenebilecek misin? Evet. Ve Venom'lar hakkın rahmetine uğurlandı. Son Venom da düştü arkadaşlar. Recep kazandı. Eline sağlık Recep abi.
Sağ ol koçum, gönder gelsin bakalım yeşil deve.
Hemen geliyor abi.
Ve şimdi Hulk var arkadaşlar. Recep biraz zorlanacak. Çünkü Hulk yumruğu tekmeyi vurdu mu uçurur arkadaşlar. Evet bakalım Aslan Recep İvedik Hulk'a karşı ne yapacak? Aman aman ya Rabbi arkadaşlar, geri gelmez tekmeyi yedi. Bir dakika, Hulk ne yapıyor? Düşüyor mu? Oo yo, Recep'ler uçsa bile geri ayağa kalkıyor arkadaşlar. Bakalım Hulk'tan birkaç tane indirebilecek mi Recep? Arkadaşlar Recep'in abi gücü çok iyi ya. Bakın görüyor musunuz Recep'i? Abi Recep uçsa bile bu maç ucu ucuna bitecek bakın. Hulk'ları indiriyor abi, boru değil. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü Recep bu savaşlara katılmadan önce Karambar Kamyoncular Derneği'nde bol motor yağlı kuru fasulyesini yiyip geliyor. O yüzden böyle güzel dövüş arkadaşlar. Evet aslanım benim. Şu anda baya bir Hulk'u devirdi arkadaşlar. Hulk'lar eğer dağılma hatası yaparlarsa, yani böyle bölük pörçük ayrılırlarsa ayvayı yerler. Recep onları karınca gibi çitler, yer, bitirir. Abicim şuna bakar mısınız? Recep'ten de çok düşen var. Hulk'tan da çok düşen var. Bakalım bu maçı kim kazanacak? Abi tek yakaladıkları Hulk'ları öldürüyorlar. Abicim ayrılmayın. Sürüden ayrılmayın Hulk'lar. Recep sizi yer yutar. Abicim şuna bakın arkadaşlar. Bir sürü bir sürü Hulk'u indirdi. Boru değil abi. Süper kahramanları böyle kolay kolay indirmek kolay değil. Ama Recep bu abicim. Recep asla affetmez. Ve Recep ordularımız galiba şu anda Hulk'u haşat ediyor. Galiba yenecek. Yenecek mi acaba? Bilemedim arkadaşlar. Bu maç çok ucu ucuna biteceğe benziyor. Bakın. Şu haritada dağıldılar. Abi bu maç ucu ucuna bitecek. Recep de yok, Recep alamaz ya bence. Alabilir mi? Ben hakkımı Hulk'tan yana kullanıyorum. Siz de yorumlara yazın. Sizce bu maçı kim kazanacak? Herkes bir yorumlara yazsın. Hadi bakayım arkadaşlar. Herkes yorumlara yazsın. Ben Hulk diyorum abiciğim. Hulk bu maçı alır. Çünkü Recep'leri baya baya temizledi. Baksanıza. Havada uçuyor Recep'ler. Resmen futbol topu gibi. Biri oradan vuruyor, biri buradan vuruyor. Hulk'lar abi maçı aldı galiba. Ve abicim her taraftan Recep'leri temizlediler. Recep'i haritadan sildi adam be. Vallahi billahi sildi. Şurada birkaç tane Recep kaldı. Eyvah, o da giderse maç biter. Bitti. Büyük ihtimalle bitti abi. Son Recep bu muydu? Yok değilmiş. Bir tane daha mı varmış? Bir tane daha mı var? Acaba nerede son Recep? Aha şurada. Havada uçuyor. Maç bitti abi. Maç bitti. Kazanan Yeşilde Hulk oldu. Şimdi Hulk'u Venom'la dövüştürelim. Bakalım hangisi daha güçlü. İşte Hulk Venom'a karşı. Abi Venom boru değil arkadaşlar. Dişlerin keskinliği, vıcık vıcık yapışmasıyla bakalım Hulk'u yenebilecek mi arkadaşlar? Evet. Vallahi Hulk'u fırlatıyor ha. Tabi Venom da fırlıyor.
İki tarafta bayağı güçlü arkadaşlar. İkisinin gücü denk bence. Bakalım abi bu maçı kim kazanacak? Bakın Hulk o kadar etkili dövüşemiyor. Farkında mısınız? Venomlar fena çarpışıyor. Arkadaşlar şimdi Recep Venom'u yendiğine göre Hulk'un da Venom'u yenmesi gerekiyor değil mi? Ama öyle değil işte. Öyle olmuyor çünkü çok karışık bu işler. Birinin vurma gücü güzel, birinin hareket hızı daha hızlı. Yani yumruğunu daha hızlı atıyor. Bir saniye içinde 5 tane yumruk atıyor. Diğeri 5 saniye içinde bir tane yumruk atabiliyor. Saçma sapan. O yüzden birazdan anlayacağız hangisi daha güçlüymüş arkadaşlar. Gene Recep iyi dövüştü yani. Bence Recep bayağı iyi gitti. Evet, şöyle bir bakalım. Hulk'ta durum nedir? Hulk henüz Venom'dan bir tane bile düşüremedi gibi. Var mı abi düşen? Bakıyorum. Abicim bu Venom'lar da çok sağlam ha. Venom'lar düştükçe geri geliyor arkadaşlar. Düştükçe geri geliyorlar. Mükemmel bir işleyiş. Evet ama Hulk'tan da düşen yok. Bir dakika, şurada var sanki, bir dakika bir şey mi gördüm orada? Şu ortalara bir bakalım arkadaşlar, çok kalabalık yaptık ya. Vallahi çok kalabalık yaptık. Oyun bile kasıldı, bozuldu resmen. Evet, burada abi hata yapıyor Hulk. Böyle tek tek ayrılırsan Hulk'cum seni yerler bunlar. Bunlar seni çiğ çiğ yutarlar. Ben sana söyleyeyim abi. Bir dakika, şu maç hızlanıyor muydu? Ha, hızlandırma vardı arkadaşlar. Maçı iyice hızlandırdım. Haydi bakalım. Bu sefer kim kazanacak göreceğiz. 2x yaptım resmen maçı. Koçlarım benim, dövüşün aslanlarım. Hey gide hey hey. İki taraftan da düşen. Aa bir dakika var abi. Şurada kimmiş? Ta buraya fırlatmış arkadaşlar Hulk. Abi Venom buraya fırlamış. Boru değil ya. Evet arkadaşlar, ilk düşenler Venomlar oluyor. Görmüş olduğunuz üzere ilk düşenler Venomlar. Bakalım Hulk'tan düşen var mı? Abi daha Hulk'tan hiç düşen yok arkadaşlar. Evet Venomlar, bakın bir tane daha burada Venom var. Başka şuralarda da Venomlar var. Galiba arkadaşlar bu maçı Hulk alacağı benziyor ya. Bence Hulk alacak arkadaşlar. Neyse biraz hızlanalım bakalım. Arkadaşlar maç o kadar hızlı akıyor ki piyasada adam kalmamış. Evet Venomlar ayvayı yedi arkadaşlar. Resmen Hulk hepsini ayıkladı abi, bakın. Şuradan gelenler var birkaç tane. Evet Hulk acımıyor abicim. Hulk bana mısın demiyor. TP'yi koydu mu gidiyor arkadaşlar. Aha dağın başında kaldı. Sanırım şu Hulk'lar bunun işini halleder. Ve TP'yi yedi. Bu da gitti arkadaşlar. Abi futbol topu gibi oynuyorlar. Bak o ona pas atıyor, bu buna pas atıyor. Vallahi Venom iyi direndi. Galiba gitti. Gitmedi mi? Hala direniyor lan. Vallahi bravo. Başka var mı? Arkadaşlar son Venom kalmış. İnanılır gibi değil. Vallahi inanılır gibi değil. Abi bayağı güçlü çıktın ha. İyi dayanıyorsun. Abicim hop. Son Venom değilmiş. Bir tane daha varmış öteki tarafta. Hop. Abicim hala yenilmedi be. Hadi bitsin artık şu maçta. Seni bekliyoruz da. Hadi bakayım.
Arkadaşlar aha bu sefer gitti bence. Vay be, adam 7 canlı çıktı Rıza Baba. Bütün Hulk'lar bu adama geliyor şu anda bakın. Bütün Hulk'lar arkadaşlar haritadan hepsi bunun için geliyor. Vallahi geliyorlar. Evet arkadaşlar, kısaca maçın kazananı görmüş olduğunuz üzere Hulk oldu. Gitti mi? Evet, Hulk kazandı. Her neyse, siz yorumlara istekleri yazmayı unutmayın. Hoşça kalın, bay bay.